Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Euro Truck Simulator ikiden selam olsun. Nasılsınız bakalım. Bugün yine bir mod inceleyeceğim. Harita modu da geldi sonunda. Türkiye harita modu güncellendi. bir yirmi yedi sürümüne aktarıldı. Ve hemencik ben de yapıştırdım. beş yüz küsür megabayt, beş yüz altmış beş megabayt falan olması lazım boyutu. Gayet sorunsuz da çalışıyor. Karşınızda da Doblo var abicim. Fiat Doblo. Bayağı bir istiyorduk. Bayağı bir özlemiştik bu aracı. Bir ton araba geldi. A'dan tut Z'ye kadar. <laughs> Ama bunu görmemiştik. İyi ki de geldi sonunda. Geçen üç gün önce e, Fiat Punto vardı. Onun yapımcısı aynı şekilde yapmış. Ve tabii ki de emeği geçen birkaç arkadaş daha var ama hemen önce Türkiye harita modunda önemli iki tane gelişme oldu. İlki polis aracı eklendi haritaya, tabii ki de geliştirildi, birazcık daha iyi hale getirildi ve Viva la France D L C'si varsa onunla beraber de uyumlu şekle getirildi. Bunlar dışında öyle çok fazla bir gelişme olmadı. Sadece bir yirmi altıdan bir yirmi yediye aktardılar. Ama bayağı bir bekliyorduk, özlemiştik. Fiat Doblo. Şimdi Fiat Doblo'ya gelelim. Doblo'nun yapımcıları e, T R Z Pro, e, teşekkürler diye not düşmüş aşağı. Burak Yazkabak, Emre De- Değirmencioğlu, Çağatay Aksan, Akman zannettim bir anda, Aksan, Kerem Belen, Burak Tuna, Sefa Üstün ve Metehan Bilal. Bunlar hep beraber bu iş için girişmişler ve sonunda Doblo var karşımızda. Dış tasarım olarak baya baya tatlı ama içeri girdiğimizde o kadar da hoş olmayan manzara bizi karşılıyor. Motor arızam var. Uzun bir yolculuk yaptım ben çünkü buraya gelene kadar. Birkaç hatası var bu arada, onu söyleyeyim. İç tasarım olarak zaten çok garip geliyor. Fiat Punto ile eşleştirdiğimiz zaman Fiat Punto'nun şu paneli falan çok tatlıydı, çok hoştu. Ama bunda birazcık daha kalitesiz. Biraz değil aslında, bayağı bir sıkıntılı. Direksiyonun Fiat logosuna falan da bakarsanız sağda solda böyle. Şimdi ilk aşaması olduğu için bayağı bir eksiği var ama düzeltilecek. Sesi falan orijinal değil. Yine Skoda'dan alınma. Kullanımı Fiat Punto ile aynı ama. Çok konforlu, çok güzel. Önemli olan gelmesiydi yani. Doblo'yu bekliyorduk. Çok çok uzun zamandır bekliyoruz. Hatta City Car Driving'e bayağı bir istiyordum bu aracı ama City Car Driving'de hiç yapan yok. Yani City Car Driving kanadında zaten çok fazla Türk yapımcı yok benim bildiğim kadarıyla. O sebepten ötürü de gelmiyor hala ama gelse sabırsızlıkla yapıştırmak isterim. Buralarda ne doluşmuş arkadaş? Bayağı kalabalıklaşmış. Sanırsam Edirne'ye mi geliyoruz? Bayağı hızlı gidiyorum şu an. Gitmem, gitmem gereken çok çok üstünde.
Yok, orası değilmiş daha. Evet, Bulgaristan bölgesine geçiyoruz. Buradan hızlıca geçelim. Bilerek buralardan açtım. İstanbul'a gideceğim. İstikamet İstanbul. İstanbul'u eskiden de zaten incelememiştim biliyorsunuz. Şimdi inceleyeceğim. Bakalım, çok merak ediyorum şehri. Böyle oraya giderken de dört yüz küsür kilometre varmış. Aralarda keserim, biraz fazla kaçırmışım abi. İstanbul çünkü çok çok eski bir tane Türk harita moduna göre daha farklı, daha güzel görünen ve daha detaylı bir şehir. Gidince anlayacağız artık onu da. Şimdi bu Doblo'da ne gibi özellikler var? Onları bir göstereyim size hızlıca. Burada bir şey yok. Burası evet. Burada bayağı bir detay var. Şimdi şunu kapatamıyorum değil mi? Çift kapı bagaj. Birazcık daha bu basık olanı ben basık kullandım. Çift kapı bagaj kapalı. Çift kapı bagaj kapalı basık. Normal bagaj var. Tekli. Bir de basık olanı var. Tek kapılı bagaj kapalı var. Bir de tek kapı bagaj kapalı basık. <laughs> Benim kafa gitti. Neyse, böyle mi kalsın? Böyle daha iyi ya. Böyle olsun. Şimdi bu tarafa geçtiğimizde motor yetmiş bir beygir ve yetmiş beş, bir dört, bir altı olarak ikiye ayrılıyor. Diferansiyel. Evet, burada bir fark yok. Boşuna seçme. <laughs> Kaldırmayla uğraşıyorum falan. Kaldırmaya üşendim yazmış herhalde. <laughs> Bunu okurken eğlenmiştim ilk etapta. Yine Fiat Punto'daki gibi sadece metalik renkler üzerine oynama yapabiliyorsunuz. Onun dışında başka bir değişiklik yapamıyorsunuz. Dışarıda eklentiler Fiat Punto'ya göre jant farkı var. Geç Marik geç. Daha fazla jant, jant seçeneği var. Ve hepsi de hemen hemen güzel. C V T. Teneke. <laughs> Teneke mi deniyor buna? V üç yüz dört diyor. Böyle bir jant var. Bu da fena durmuyor aslında. Bir de şöyle. Bunları ben çok bilmiyorum. Premio. Ben bunu seçtim. Bu daha güzel geldi. Seçenek bulunuyor en azından. Bunu bilmek bile güzel. Başka başka başka. Şurada. Şunu ekleyebiliyoruz. Kaput maskeler var. Yazıyı okuyabilsem. Evet, şöyle yapalım. Yazıyı da okuyalım. Doblo yazıyor. Ananı yerim. Ananın yeri. Pardon. <laughs> Ananın yeri ne lan? V I P Car Platform. Yok abi, en güzel bu siyah. <laughs> Ananı yerim dedin ha. Ön tampon. Plastik. Böyle kimilerine göre seçilebilir. Premio var. Bir de stok var. Stokla Premio arasında çok büyük fark da yok aslında. Şurada aşağıda bir ufacık bir şey ekleniyor. Şunu kaldırabiliyoruz, ekleyebiliyoruz falan. Güzel görünüyor.
Plaka, plaka. Bu içeriden galiba. Şunları da değiştirebiliyoruz. İster siyah, ister de beyaz siyah yapabiliyoruz. Yine Punto'da olduğu gibi polis falan, taksi ibarelerini vesaire ekleyebiliyoruz. Spoiler. Bunu ben görmemiştim. Spoiler da varmış arkada. Yeni gördüm. Güzel. Kabin L E D'i. Aa, kabin L E D'ini taktım da açma işlemi nasıl oluyor? Onu gece denememiz lazım. Şunu da şöyle yapayım. Dur Marik, elimi saldırma. Burada video yayınlanıyor. <laughs> Marik, ah başladı yine. Yine geldi. Yine hoş geldin. Hadi. Aa, videoda mı çekemeyelim senin yüzünden? Bunu hatırlıyorsunuzdur değil mi? Kopan amcalar falan. Bu da navigasyon şeklinde. Dergi veya telefon falan. on bin T L mi? Nasıl kitapçık lan? Ayna süsü, ayna süsü iki. Starbucks falan. Buralar hep aynı. Şurada kırmızı olanı var. Beyaz olanı yok. Orada seçenek yok herhalde. Bu ne lan? Jantın falan mı o? Sipariş onayla diyelim. Bir şey eklemedim de ama neyse. Sinyallerin hiçbir çalışmıyor bu arada. Yani sağ, sol, dörtlüler vesaire. Sesi çıkıyor sadece. Ee, kadranlar vesaire hepsi çirkin. <laughs> Bayağı bir çirkin. Kadran kısmında şu e, devir göstergesi de on binin üzerinde, yani binin üstüne çıkmıyor. Hep orada kalıyor. Ama dikkat ettiğim bir şey var. Bunu Punto'da dikkat etmedim. Bunda çok da e, hoşuma giden bir özellik oldu. Vitesi boşa alayım. İlk böyle motor çalıştırmak için bastığınızda şey oluyor. İlk bir anahtar kontağı açıyor. İkinci kez çevirdiğimizde anahtarı bu sefer araba çalışıyor. Bu özelliği çok hoşuma gitti. Bakınız on bin, on bin, binin üstüne on bin diyorum hala ya. Onu görüyorum ya orada. Binin üstüne çıkmıyor. Bu arada dün Twitch yayındaydım. Bayağı da güzel geçti. Haber olmayanlar varsa hala haftada üç dört gün Twitch'te yayınlar açıyorum. Dün E T S oynadık. Normalde hikaye bazlı tabii P U B G'de oynuyorum, Forza'da oynuyorum, her şey oynuyorum ama dün ilk defa E T S oynadım. İlk başta kendim oynadım. Senaryo başlattım böyle sıfırdan. Her şeyi. Bir araç aldık, şirket kurduk falan. İki tane işçimiz vardı vesaire. Sonra multiplayer'e girdik. Multiplayer'de de o an, e, şey yaptık, konvoy tarzı şeylerle uğraştık. Haberiniz olsun yani. Aşağıda Twitch linkini bırakıyorumdur. Eğer oradan takip etmediyseniz beni kesinlikle takip alın. E, hemen hemen her iki günde bir falan. Haftada üç dört gün demek. Her iki günde bir yayın açıyorum. Bildirimleri açarsanız zaten yayın açtığım saatlerde size bildirimi gelir. Direkt. Ops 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 tamam. İstanbul'a doğru gidiyorum.
Bayağı bir az kaldı. yüz doksan kilometre kaldı. Biraz uykum var. Araca biraz hasar verdim. yüz doksan üç kilometre ile gidiyor. Bu arada maksimum hızı benim gördüğüm yüz doksan birdi. Şu an yüz doksan üçe çıktı. Türkiye'de daha hızlı basabildim ben. Avrupa yollarında yüz doksan bir ile çık-, görmüştüm en fazla. Onun üstünü görmemiştim ama buradaki yollar daha bir müsaitmiş. Bir yokuş aşağı gitsek demek ki yüz doksan beş, yüz doksan yedi falan da zorlayacak. Ki yüz doksan dört oldu şu anda. Bayağı rahat kullanımı, keyifli. Tabi böyle hızlarda gittiğinizde ani virajlar her türlü sıkıntılı işler. Onu yapmayın. Ben birkaç kere böyle kaza yaptım. Aracı devirdim. Birkaç kere Sofya'ya geri <laughs> döndüm falan. Oradan geldim. <clears throat> yüz kırk üç kilometre kaldı. Bu modu geliştirip böyle çok daha mükemmel hale getirseler ne olur bilemiyorum ama öncelikle gelmesi gereken, e, paneller en azından Fiat Punto kadar güzel görünmesi. Sonra koltuk falan desen kalitesi şu anda. Onlar düzeltseler herhalde başka bir sorunu yok. Araç gayet güzel. Ses ekleyebilirler mi yani Doblo'nun sesini bilemiyorum. Eklerlerse mükemmel olur. Baya güzel çünkü. Böyle özlemişim abi E T S'yi de. Dün de o kadar güzel gitti ki canlı yayında. Oyna oyna oh. Kendimden geçtim resmen. Çünkü kaç saat yaptık? dört beş saat falan yayın yaptık. Saat on iki gibi girdim. Ramazan'dan dolayısıyla, Ramazan dolayısıyla sahur yayınlar falan yaptım işte sahura kadar. Dün sahurda, e, böyle yemeğimi orada <laughs> yedim. Ondan sonra devam ettik. Sahur sonrası da falan. Yine devam ettik yayını. dört buçuk beş gibi falan kapatmıştık. Artık tabi Ramazan bitti. Bugün son günü. Ee, oruç tutan insanların Allah kabul etsin buradan. Ayrıca bayramlarınızı da şimdiden kutluyorum. Yine bayramlarda da video çekeceğim. Ayrı konu ama şimdiden kutlamış olayım girmişken. Daha bayram girmedi ama gelecek. Yarından itibaren yavaş yavaş bayrama başlıyoruz. Ankara'ya, Bolu'ya düz. İnşaat devam ediyor İstanbul'da. Oh! Hadi bakalım, heyecan yaptım. Bak bak bak, sağ tarafa bak. Köprüye doğru gidiyoruz. <laughs> Abi çok güzel ya. İstanbul'a gelmemiştim ve en kalabalık, en çok binaların bulunduğu, yapıların bulunduğu alan zaten. Oyunda da buna dikkat etmişler gördüğünüz gibi. Her yer binalarla kaplı. Ops. Ne yazısı vardı orada, bakamadım. Hocam sa- Allah. Korollo. Bu polis de şeye geldi. E T S güncellemesine geldi bir yirmi yedi ile beraber. Ama bir cacık yok yani poliste. Yani aracım kapandı. Polis dediğin sadece A T S'deki gibi olmuş işte. Cezayı verdik. Git sonra, sıkıntı yok yani. Şimdi gidip çarpacağım polise. Deneyeceğim. Bakalım yine ceza uygulayacak mı bana?
Ah be motor. Yapma şunu ya. Dışarı çıkayım. Yetişemiyorum yalnız polisin arkasından. Kayboldu falan mı? Eski Boğaziçi Köprüsü. Şimdi on beş Tem-, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü diye isimlendirildi. Hop polisçim polisçim. Ben seni istiyorum. I want you. Bak burada ceza vermiyor. Yani böyle polis olmaz. E T S için diyorum bunu. Y K S Team için değil. Yani hızlı gittiğinde ceza ver, çarpınca ceza verme falan. Allah. yedi euro. Tamam. Güzel abi. Uygun. Şimdi İstanbul'dayız. Hocam lütfen. Heh. Allah. Hadi ama. Hele şükür. Uykum da var. İstanbul'a gider yatarım mis gibi. Şuradan sağdan gidelim. Bas hocam. Polis görmedi ben karşı şeritten. Bu da ne böyle? Ha, benzinlikmiş, tamam. Opet. Buradan sağa gidince İstanbul'un içi. Şu an İstanbul'un şehir merkezindeyiz zaten. Şöyle girelim. Tekirdağ, Edirne şehir merkezi de bu tarafa. Biraz daha yavaşlayayım. Ne var acaba İstanbul'da? Bir tane insan var. <laughs> Aa, gidip geliyor bunlar, niye böyle? Fabrika var, cami var. Ops. Başka bir şey yok mu? İstanbul'u anımsatacak. Ki zaten şehir ana odaklar değildi. Yollar ana odaklandığı konulardı. Onu da biliyorum da yine de böyle bir İstanbul'dan biraz beklentiye girdim. Ops, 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 dur.
Karşıya gitsem de pek bir şey yok gibi. Ben sağa gideyim. Solda bir fabrika vardı. Hop pardon. Burada da fabrikalar var. Yani bir şey yokmuş aslında İstanbul'da. Bu modla beraber, harita modu ile beraber her şey sıfırlandı biliyorsunuz. Eski kayıtlar vesaire gitti. Yani sıfırdan, ops. Tamam. Sıfırdan tekrardan her yeri görmeniz, açmanız gerekiyor. Gezmeniz gerekiyor. Şurada bir yerde park mı etsem artık? Yani. Modun linki aşağıda. Haritanın da linkini aşağı bırakacağım. Oh atlar. Mis mis. Yolda da var bu atlardan, ineklerden falan. Çok da güzel bir detay. Oynayın yani. Doblo'yu her gün her gün görmüyorsunuz sonuçta. Doblo candır. Gerisi heyecandır. Herkesin ellerine sağlık. Doblo'yu yapan arkadaşlar Y K S Team ayrıca onların sayesinde Türkiye haritasını oynayabildiğimiz için onlara da buradan selam olsun. Teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, artık yine modlarla harmanlayıp inşallah modlarda sıkıntısız çalışırsa Türkiye haritası devam edeceğim. En son Adana'ya gitmiştik galiba. Osmaniye, Gaziantep falan geçememiştik buraları sanıyorum. Ya da orta bir yere mi gidelim vesaire demiştik. Gidememiştik. Şurada bir yerde kaldığımı hatırlıyorum. Hatay'a gitmiş de olabiliriz belki. Aşağı indiğimi biliyorum çünkü. Öyle bir şeydi. Harita modlarına devam ederim. Ee, aslında belki de devam etmeyebilirim. Duruma bağlı. Çünkü başka böyle harita modu da oynayabilirim gibime düşünüyorum. Bakacağız artık. Kısmet işler. Ama şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.